Evet arkadaşlar, burayı ben çoktandır çekmek istiyordum ama çekemedim. Burası Cenevre'nin Carouge mahallesi. Şu karşı Carouge'un stadı. Buraya Sergen Yalçın da gelmişti Galatasaray'la. Burada seyretmiştim. Bura bir farklı bir mahalle olduğu için çekmek istedim. Güzel bir yer bir de. Burada her milletten insan var. Özellikle de çok siyah var. Burası Meri'ye ait herhalde. Şöyle bir dolaşalım bakalım. Nasıl bir şey çekebileceğiz bilmiyorum. Çok sıcak. Akşam buralar acayip kalabalık oluyor. Dışarıda oturuyorlar. Çok fazla da yeşillik var ha. Buranın çok bir farklı bir şurası çamaşır makinesi. Her binada çamaşır makineleri var. Bisiklet yerleri. Şu karşı binaların altından büyük bir ırmak geçiyor. Fransa'nın şeye gidiyor. Lyon tarafında birleşiyor. Büyük bir ırmak oluyor orada Cenevre ile. Buralar yine bisiklet yeri.
Buralar bisiklet yeri. İçeri mi girdi? Bunları çekemedik. Bu binalar hep birbirine benziyor. Farklı bir şey var. Arşitektürü var. Bunun için çekiyorum. Güzel bir yer. Güneş. Kadın. Şu demirli yerler bisiklet yeri. Hep bisiklet dolu buralar. Hala. Çok sıcak dışarı. Aslında çok küçük küçük köpekler oluyor burada da bugün şimdi sıcak, kimse yok. Doluyor buralar. Akşam olsa size bir de akşam çekeyim, bir değişik farklı. Farklı bir yer. Hemen Carouge Stadı'nın yanında. Burası çok güzel bir yer. Aha bir tane çıkarttı bak hemen. Küçücük.
Kedi gibi bir şey. Bak buradan gidiyorum artık. Yandım ben. Bu da herhalde konsiyerci. Bu binalar yeni yapıldığı için çimleri suluyorlar. Ama buralar hep açık oluyor aslında. Bu çimlerin üstünde insanlar geziyor, yürüyor, yatıyor. Bunlar da çöp atıyorlar. Hep farklı farklı şey, cam, inox, karton, hepsi bunlar farklı farklı atılıyor. Elbise. Şu karşı görüken dağ Salev. Fransa orası. Bu da Karagöz. Bir de şöyle çekeyim. Şurada Carouge'un stadı işte. Sergen Yalçın falan çok geldi oynadı burada. Onları seyrettim.